Evet, senin sorular biraz zor sorular. Yani burada birazcık e, sıkıntı yaşayacaklarımız var. Şöyle diyelim. E, önce şunu dağıtacağım. Dağıttığımda x kare eksi altı x yapacak, bu bir. Sonra sonra şunu dağıtıyorum. E, bunu dağıttığımızda x karem var. Eksi iki, eksi dört, eksi altı x'im var ve sekizim olacak. Daha sonra eşittir yirmi. Ee, şuna k demiş olsam ben, şuraya k olur. K çarpı k artı sekiz yapar. Eşittir yirmi. Dağıttığımızda k kare artı sekiz k yirmiyi buraya yolladım, eşittir sıfır. Ee, bunu ben çarpanına ayırsam k artı ona k eksi iki. K yerine x kare eksi altı x yazıyorum. X kare eksi altı x artı on. X kare eksi altı x eksi iki. Şimdi burayı sıfır yapan yok. Çünkü delta negatif. İşte burada reel kök yok diyeceğiz. Çünkü bana reel kök demiş. E, delta ne yapar? otuz altı eksi kırktan eksi dört yapar. Burada yok. Boş küme. Bunun deltası pozitif. Sıkıntı yok. Ama çarpanı ayıramam. Bana zaten köklerini teker teker sormamış. Ne sormuş? Köklerin toplamı. Eksi b bölü a'dan eksi eksi altı bölü birden altı yapacak. Birinci sorunun cevabı. Şimdi geldim ikinci soruya. Şimdi şöyle bakayım. Evet, şuna basalım. Şuna. Evet. Tamam. Geldim ikinciye. E bunlar birbirine eşit olsun der. X çarpı mutlak değer x eksi altı eşittir sekiz. İçeri yollayayım. X kare eksi altı x'in mutlak değeri sekiz. Mutlak değer ne oluyordu? İçerisi ya aynısı eksisi olacaktı. Yani x kare eksi altı x'in ya sekiz olacak veya eksi sekiz olacak diyorum. Yolla bu tarafa x kare eksi altı x eksi sekiz eşittir sıfır. Şunu al bu tarafa. Çarpanı ayırsam bu x, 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 aman aman x, x, x. Çarpanı ayrılır mı? Bu ayrılmaz. E, deltam ne? Pozitif. O zaman iki farklı köke değer çıkar, bu bir. Bunu yollarsam bu tarafa x kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır. Deltam pozitif. Güzel. iki de buradan çıkacak. Çünkü burası belli. iki ile dört. X eksi iki, x eksi dörtten çıkar ama şu çıkmazdı. Deltam pozitif olsun iki. iki de buradan geldi. dört farklı kök çıkmış oldu.
Sonra senin bir şu soruların vardı. Aşağı inelim. Sen şöyle yukarı çık. Hoppa. Hayda. Evet. Biraz daha tuttu. Ha. Şimdi bunun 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 sevgili günlük der ki e, bunu eksi birinci kök demek bir böl demekti. Şunu şurada yürüyelim. Kök beş artı iki diyeyim. Ne yapacağım? Eşlerini çarpacağım. Kök beş eksi iki ile. Şu iki. Kök beş eksi iki bölü aşağısı beş eksi dörtten bir. Bu kök beş eksi ikiymiş. Kural neydi? Çarpımları toplamları olacaktı. Sonra dışarı kök m eksi kök n diyorduk. E, kök beş eksi iki demek kök dört demek. Demek ki beş ile dördün çarpımı beş ile dördün toplamı. O zaman eksi nedir? dörttür. Aa. Ha pardon. Ee, şu beş ile dördün çarpımı beş kere dört kaç? yirmi. Çünkü dokuz eksi iki kök yirmiyi beş çarpı dört beş artı dört diyorduk. Bu da kök beş eksi kök dört olacak. Tam dediğimiz oluyor. Kök beş eksi iki yapıyor. Yani m yirmiymiş. X yirmiymiş. Bunu da sildim. Şunu yapalım. Bu da çok uzun bir soru. Payda işliyoruz. Yani bunlar nereden karşına geldi ama sınav dışında şu gelebilir sınavda da bunlar gelmez. Payda işlersem x bölü altı bir bölü x küp. E, bu arkadaş x bölü üç parantezinde x eksi bir yapar. Payda işlersem x küp artı bir bölü x kare. Şimdi sadeleştirme yapacağım ama en son bir kontrol edeceğiz. Hani kökleri götürmeyelim hesabına. Şimdi şurada bir x'lerin biri gitse kalsa x kare. X kareler gitti. Oh. Şimdi sonra ben şunu iki kare farkından x küp eksi bir x küp artı bir diyorum. Çünkü bu x küpün karesi, bu birin karesi. Altta üç tane x eksi birim var. Şurada x küp artı birim var. Bak bunlar gitti. Ne oldu? X küp eksi bir eşittir. Şöyle çarparsam üç tane x eksi bir. Hatta şu x küp eksi bir demek x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir de a küp eksi b küpten. üç tane x eksi bir dedim. Aha bunlar da gitti. X kare artı x artı bir eşittir üç. Yolla bu tarafa x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Bunu çarpana ayırsam x artı iki x eksi bir eksi iki ile bir yaptı. Şimdi bak. Eksi iki ile birim var. Kontrol edeyim, herhangi bir sıkıntı var mı bir yerde? Var. Bak nerede sıkıntı var? bir verirsem payda sıfır yapar. Bunu iptal ettim. Bak bu bir. Sonra şimdi şunu sadeleştirdiğim köktü. Tam kabul etmedik onu. Bir de şurada x küp artı biri ben sadeleştirmiştim. Bak bunları sıfır yapan değer x eşittir eksi bir. Bak eksi bir versem sağlıyor.
Eksi bir olmalı diyeceğim. Yani sadeleştirdiğim bir köktür deyip onu koydum. X kareleri böldüm. Burayı, bunun kökü sıfır. Paydamda olduğu için bunu eklemiyoruz. Eksi iki ile eksi bir olacak. O da yaptı eksi üç. Ama dediğim gibi sorular bence biraz değil fazlasıyla zor. Gereksiz yani. Sınavda çıkacak sorular değil. Payda eşleyelim. Bu sanki mantıklı gibi gözüküyor. X bir artı x iki, x bir çarpı x iki büyüktür iki. Kökler toplamını yukarısı eksi b bölü a'dan k artı iki yapar. Kökler çarpımı c bölü a'dan iki k eksi yedi yapar. İçler dış çarpımı yok diyorduk. ikiyi buraya yolluyoruz. Payda eşliyorum. K artı iki e, eksi dört k yapar. Eksi eksi artı on dört yapar. Bölü iki k eksi yedi büyüktür sıfır. Yukarıda ne oldu? on altı eksi üç k yaptı. Aşağıda iki k eksi yedi. Bu ne ya? Çok saçma değerler. Büyük sıfır. Yani çok gereksiz. Burayı sıfır yapan değer on altı bölü üç. Bunu sıfır yapan değer yedi bölü iki. Kim daha küçük bu? yedi bölü ikiye on altı bölü üç. Ee, eksi artı eksi ile başlıyoruz. Eksi artı eksi, bunu daha görmedik. Pozitif olan yer yedi bölü iki ile on altı bölü üç arasında. Yani üç buçuk ile beş nokta üç arasında. Kim var burada? dört var, beş var. Başka yok. dört ile beş. İki tane değer varmış diyoruz. Yani sorularım bu kadardı. Sana YouTube'dan yollayamadım çünkü WhatsApp'a bakmıyorsun. Geçen de mesaj atmıştım.